Sarkis, Şar'a güven kaybediyor mu? Nasıl özetlersin genel olarak durumu?
Yani Şara'nın tabii ki içeride güven yok Şar'a zaten. Yani Suriye'de bugün toplum şöyle karpuz gibi yarısından bölünmüş durumda. Yani Şara böyle körü körüne destekleyenler, yani Şara ne yaparsa yapsın bizim reisimiz, bizim cumhurbaşkanımız, bizim başımızın tacı diyenler ve Şara'ya hiç güvenmeyenler. Yani böyle orta, önceki birkaç ayda böyle ortada duranlar vardı yani. Mesela ben bile şey diyordum, acaba Şara bir şeyler yapabilir mi? Değişerek Suriye'nin kaderini de değiştirebilir mi falan. Ama şimdi o kitle yani hemen hemen görülmez oldu. Çok azaldı. Ama Şara'nın tabii ki yani esas güveni dışarıdan, yani desteği dışarıdan. Zaten kendisi de çok içeride böyle e, güvenin artmasını falan bakmıyor ona. Yani o ona çok böyle takılmıyor o konuya. Dışarıdan desteğimi alıp da içeride istediğimi yapayım anlamında bir strateji yürüyor, yürütüyor. Şimdi dışarı çok tıkandı. Yani dışarıdaki güven artık böyle bir çıkmaza dönüştü. Çünkü e, bazı yani çevrelerde mesela Amerika'da sesler yükseliyor. Bir de Amerika'da evet Trump bir one man show yapıyor e, siyaset siyasette ama sonunda bir kongre var, işte bir e, o bir mekanizma var e, Amerika'nın siyasetini şekilleştiren. E, şimdi Trump e, bunu en alt, yani bu e, mekanizmanın ya da bu kurulların en alt düzeyde etkiye, etkisini en alt düzeyde çekmeye başardı ama bir etkisi var sonunda. Avrupa herkese aynı şey yani. Ama Arap dünyasında bir değişiklik yok. Yani güvenliler güveniyor, güvenmeyenler güvenmiyor.